Herkese merhaba. Evet, Turanbey Tarım'a geldik yine. Bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Çiftçiler ne yapıyor? Evet. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasıl işler?
İyi, süper, çalışıyoruz.
Evet, bakın buradan böyle giriş noktası.
Hava biraz nemli.
He.
Evet, görüyoruz.
Ne çalışması yapıyorsunuz?
Valla şu anda fasulye topladık.
Evet.
Salatalığın etrafının otunu açtık.
Evet.
Ürünü hemen hemen ortadan kurtardık.
Evet.
Bugünlük böyle çalışıyoruz.
Bahçe yeşeriyor gördüğünüz gibi. Buralar hep kapanacak.
Evet, Bunlar patates biliyorsun.
Ürünler oldukça. Evet.
Bu bölge patates.
Evet.
Böyle domatesler, dışarıdaki domatesler.
Evet.
Tabii asas domates aşağıda seramız var.
Aşağıda mı?
Evet, seramız şu anda maşallah 3. 4. 5. boğuma doğru yürüyor.
Evet.
Karpuz.
Manzara çok güzel. Görüntü harika. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, burası Turanbey Tarım'ın bahçe çalışmalarını yaptığı, ürünlerini yetiştiği yerler buralar. Burası dinlenme alanı. Burada dinleniliyor. Evet, toprak insana güç kuvvet verir ya. Ne ekersen onu biçersin demişler. Bakın buralar fasulyeler. Bunların hepsine çubuk kakılacak. Gördüğünüz gibi. Bakın bu ortası karpuz ekili. Evet. Bir gün gelecek bu alanda karpuzları göreceğiz. Şu güzel gözüken yerlerde. Buralar biber tablaları. Bakın. Görüyorsunuz bak böyle otlar burada koparılıyor bak. Eskiden çok karpuz ekiyorduk da şu an az ekiyoruz. Ve buralara da çalışacak adam lazım ya. Emekli olduğumuzda 10 yıl sonra yapacağımız iş işte. Biz tarımla uğraştık. Tarım çocuğuyuz. Ailemiz hep toprakla uğraştılar, hayvancılıkla.
Ben şu dağın görseline bitiyorum ya. Şu karşıki dağın. Bir gün nasip olursa drone alacağım. İnşallah. Buralarda drone ile çekim yapacağım. Bir gün burada patatesin sökümü olacak. Evet. Aşağıki seraya doğru gidiyoruz şu an. Evet. Karşıdaki babam benim. Bakalım buralarda neler yapmışlar. Evet.
Evet İbrahim Bey, işte görmüş olduğun
Oo, salatalıklarda da var maşallah.
ada tohumu bunlar öyle.
Ata tohumu.
Sivri'den vermez böyle tikenli bizim eski salatalıklar.
He. Hele yakından bir görelim onu ya.
Eski salatalıklar bak şişe üzerine böyle.
Ha bakayım bakayım, kamera görsün ha. Dikenli ha.
Böyle.
Lezzetlidir bu ha. Üf.
Bak tadına da bakabilirsin.
Bakayım, yıkamaya gerek var mı?
Gerek yok, gerek yok. Tamamen doğal.
İlaç yok diyorsun.
Yok diyorum, şöyle şuradan da alayım. Bu alanda temizlik yaptık. İşte burada oturak fasulyesini topladık.
Hmm. Ne ekilecek burası sonra?
Aslında bir şey düşünüyoruz.
Hmm.
Domates ekmeği tekrar düşünüyoruz. Görmüş olduğun gibi işte bunlar haftaya asas verimini alacağız.
Salatalık gayet güzel. Evet.
Şu anda tökme aşamasında burası.
Bu alanda karpuzları göreceğiz mi?
İnşallah.
İşte Turanbey Tarım bahçedeyiz şu an. Salatalık da güzelmiş ha. Hmm. Hava bugün rüzgarlı esiyor. Bakalım burada karpuzun olduğu günleri göreceğiz mi şu alanda? Turanbey Tarım'da. Bakın domates. Bunlar kızaracak veya daha da büyüyecek. Bak buralarda domatesler bak.
Ama domates yağmuru sevmez yani. Çok yağmur bunlara iyi gelmez yani. Bak o alan komple oturak fasulyesi sökülüp kapalı alanda tekrar domates ekilecek. Eylül ayına tezgahta olacak Allah'ın izniyle. Patates sökümü de başlar artık. Buranın içinde patatesler. Patates sökümü başladığında geleceğiz buraya. Bu alandaki patates sökeceğiz. Bir de buranın en arka uç kısmında var patates. Burası güzel ya, huzur verici ya. Hele şuraya bak Allah aşkına. Bu da bir incir ağacı. Yetiştireceğiz bunu nasip olursa. Buraya da bir üzüm asması yapıldı. Üzümler orada. Üzümlerde de var. Bu asma burayı kaplayacak. Aşağı doğru ilerleyelim bakalım. Buralar hep kapanacak bu ürünler büyüdüğünde. Her cuma gelip burada yayın yapacağım. Bakalım her bir haftada değişimde neler olacak. Bakın karpuzlar daha gözükmüyor ama bu alanda karpuzlar olacak. Burada fasulyeler, biberler var, patlıcanlar var. Kısım kısım büyüyorlar. Evet, burası Turanbey Tarım.
O sera da full baştan sona domates ekili. Seranın içi sıcak oluyor. Hani yanları açık ama gene sıcak. Bak burada kabaklar var. Osmanlı bal kabağı. Burada kabaklar olacak. Bak burası gene aynı Osmanlı kabağı var. Mısır'ın arkasında. Evet, Turanbey Tarım'da gelişmeler bu şekilde. Aynı şekilde buranın devamı da söylemiştim de. Burası da patates ekili gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz şimdiden hepinize teşekkür ederim. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden, destek için. Allah'a ısmarladık. Hayırlı günleriniz olsun. Hoşça kalın.